Detayı da çektik gerçi ama. Şurada anahtarları almamız gerek çünkü.
Aynen.
Abi buraya açılmıyor abi.
Abi bak.
<laughs> Bunda anahtar parasını böyle mi veriyorsun?
Sadece anahtar değildir oğlum.
Şimdi...
Ya bir yardımcı olabilir misiniz bize?
Araba kokusu falan çıkıyormuş.
<laughs> Ya şöyle yaptım aslında. <laughs> Ama senin taraf biraz daha kolay açıldı bana göre.
Ya işte ben de potansiyel gördü adam.
<laughs> Bildiğiniz bir seromeni. Ya çok acayip. Şöyle bir karbon kutu çıkıyor içinden. Abi bu ne ya? Bunu direkt eve koyarım mesela.
Abicim bu kadarcık kutuyu niye chest'e koydunuz ya?
Ki alanlar da koyuyordur. Arabanın iki tane anahtarı var arkadaşlar.
<laughs> Şimdi harbi anahtar çıktı lan.
Şimdi onlara da geleceğiz. Bu kutu çok güzelmiş abi ya. Çok güzel arkadaşlar.
Ferrari Aperta aldığında böyle bir kutu gönderirlerdi de bu defa görüyorum.
Bu kasa başka bir şey ya.
Tabii tabii.
Define kasası gibi. Şu makyaj vloggerları var ya abi. <laughs> Şu. <laughs> Şu. Neyse biz bunu koyalım. Sandığımızı artık bir kenara çekelim. Harbiden kilidi var abi yalnız ya. Benimki bak ben kapatmayı bile beceremedim abi ya. Bir açar mısın? Şöyle kenara alabiliriz abi.
Tamam buyur.
Arkadaşlar görüşürüz.
Abi bize arabayı... Ar
<laughs>
Paraları koydum.
kasa gerek ya biraz daha şey olmuş yani. Sana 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 yani.
Ay, arabanın parasını <laughs> bunun içine koyuyorlarmış. Şöyle normal diyorsunuz, soruyor size onaylıyor musun? Onaylıyorum falan. Ondan sonra
Polis aktivite izleyemeyiz kardeşim, banlanırız.
ben bugün direkt bununla çıkarım.
Bu vale anahtarı değil mi?
<laughs> Bu valeler için bu normal anahtar. Evet abi ne yapıyoruz? Bu bir de biraz opsiyonlu bir araba anladığım kadarıyla.
Araba da ayağınız.
Evet, bu fabrikasyon, yani katalogdaki görünen araba, katalog kombinasyonuna sahip bir araba.
Hı hı.
Oğlum elli milyon veriyoruz, biraz şekil olsun diyorsun. Şekil bu mu ya? yüz elli litre kutu içinde sadece şu kadar anahtar çıkıyor oğlum.
Yani bir kere şunu söyleyeyim, bu otomobili şu anda ilk defa görüyorum. Buraya geldiğimizden beri, ha yok yani özellikle bakmak istemedim ki ilk duygularımı göstereyim aynen.
Canlı. Ha. Heyecanlan diye.
Chiron ilk çıktığı zaman gene beraberdik seninle Cenevre'de.
Evet.
Arabaya on beş dakika uzaktan bakmıştım. O zaman standına, yani standındaki o güzelliğine böyle diyor. Ya da işte bir
Ben açıkçası çeken arkadaşlar var. Herkese saygı. Sonraki videoda iki sonraki video olur. Pagani var bir tane. Zonda.
Pagani'miz var, P B'miz var, G T
Paganizonda.
Maklenen
O'muz var,
Neymiş burası ya?
LaFerrari var.
Allah Allah.
Ondan sonra G T iki R S
Of izleyebilsek şimdi var ya, açardım Tokyo Drift'i. Otur izlerdik ha. Öf. Ne izlerdik hem de.
var, altı yüz yetmiş beş L T var, ee, ondan sonra F sekiz var, Taycan Turbo S var, Stradale var, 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 var.
şiir gibi. Romalar var. Çok güzel araçlar var. Eserler var. Mütemadiyen Ferhat abiyle çekmek istiyoruz. Siz de bu modellerden istedikleriniz varsa aşağı yorumlara
Pr- Prime'da var mı lan?
yazabilirsiniz arkadaşlar. Abi spoiler geldi, dikkat edersen.
Abi pardon.
Çamurluklar falan normalde arka çamurluklar karbon mu abi?
Şeyine göre değişiyor, konfigürasyonu değişiyor ama Sport'ta her zaman bunu göstermek istiyorlar.
Hı. Hı hı.
Şimdi Chiron'da şöyle bir olay var.
Var mı ulan?
Chiron bir normal Chiron var.
Oğlum abonelik dokuz T L olduğundan beri Prime azaldı ya.
Chiron Sport
Olmaz oğlum. Prime kaç kişi izler burada? Taş çatlasın altı bin yedi bin Prime vardır yani.
Tahminime göre.
Var. Bir Chiron Pure Sport var, bir Chiron Super Sport var, bir de Super Sport üç yüz Plus var.
Süper Sport var.
Bir de bunların alt limited edition'ları var.
Hı hı.
İşte yüz onuncu yıl var. Ondan sonra Centodieci var, Divo var, La Voiture Noire var falan filan.
Oğlum ben ben de işte.
Parana göre.
Parana göre.
<laughs>
Ama şu var, bu otomobilin hepsi de sınırlı sayıda. Yani Chiron'un toplam üretim adedi beş yüz adet.
Hı hı.
Şu ana kadar
beş yüz tane varmış bu arabadan.
yetmişten fazla tanesi otomobil bir Alcantara detaylar, siyah detaylar
Ne güzel iş. Abi şu arabanın bir içini görebilir miyiz ya? Bu ne lan? Radyatör gibi. Hiç hoşuma gitmedi lan. Vallahi hoşuma gitmedi araba. Hani şurası tamam. Bu ne oğlum? Çok kötü oğlum şu görüntü şurası. Dur bakayım bir.
daha fazla. Bu otomobil
Fabrika çıkışı.
Ön yargıyla yaklaşmayalım.
biraz daha pistte daha fazla keyif almak için yapılmış. İşte Nardo'da normal Chiron'a göre beş saniye daha hızlı.
Hı hı.
Ama tabii hiçbir Bugatti sahibi oturup da bu otomobilde pist zamanı çıkmak istemiyor.
Piste çıkarmıyor.
Son sürati aynı dört yüz yirmi kilometre.
Hı hı.
Bu arada Super Sport, o rekoru kıran dört yüz doksan kilometre giden otomobil, o otomobil Super Sport üç yüz Plus diye geçiyor.
Bugatti kırmıştı.
Bu otomobil hala üretilmedi bu
Hı hı.
Prime'da Tokyo Drift yokmuş bu arada.
arada. Önümüzdeki sene üretilmesi planlanıyor. Ondan sadece yirmi tane yapıyorlar.
Ya abi ama bu olmaz ya.
Onun Super Sport'u dört yüz elli x'i gideni den de otuz tane yapacak.
Hı.
Yani böyle değişik bir durumu var Bugatti'nin. O Super Sport'un jantları önü farklı.
Bu biraz da normal kullansın diye hem konfor hem pist
Evet.
Dışına hiçbir laf.
toplu bir otomobil yapmaya çalışmışlar ama Ferhat abinin de dediği gibi kim çıkartacak bunu şu anda? Bu araba iki nokta dokuz milyon euro arkadaşlar.
Tabii. üç, üç milyon.
üç milyon, üç olmuş.
üç milyon euro arabanın kendisi. Hesap yapalım. otuz milyon desen. Vergi koy yirmi beş milyon. E bir elli elli beş milyonu vardır.
Biraz önce <laughs> biraz önce
üç oldu.
Vardır.
gelen bilgiye göre üç olmuş.
O daha çok, daha da pistte değil de virajlarda keyif almak için yapılan versiyon da Pure Sport diye geçiyor.
Hı hı.
Onu da geçen sene tanıtmışlardı.
O tam pist artık.
Onun mesela şanzımanı yüzde on beş daha kısa.
Hı hı.
O gitmiyor. O üç yüz elli gidiyor.
Evet, o, onun sonrası fazla değil ama virajları falan çok iyi tabii.
Evet. Ama sıfır iki yüzü, şey sıfır yüzü daha iyi.
Chest Deluxe paketinde
İşte iki nokta dört saniye
Hı hı.
kardeşim.
sürmüş. Bir de tabii ki onun biraz daha süspansiyonu daha da agresif. Bana göre Sport çok iyi bir ona
Abicim arabayı kullanın.
Dedim. Şu an.
Abicim arabayı kullan.
Abi kaput buradan açılıyormuş işte. Yok ya. Burada şey var sadece el freni.
İlk defa görüyoruz arkadaşlar. Bu arada ben bilerek hiç arabaya
Allah Allah. Demek ki olayı bu yani. Anlamadığım için yorum yapıyorum. Araba manyakları vardır chatte ya amına koyayım boş yapma falan demeyin. Ama içi hiç hoşuma gitmedi ya.
bakmadım. Vay vay vay.
Zevk meselesi tabii yani ne diyeyim.
Güzel kokuyor ya.
Yani bu nasıl bir Alcantara ya? Yani böyle bir Alcantara yok.
Çok acayip değil mi?
Böyle bir deri yok. Genelde şimdi bu kadar pahalı otomobillerin içeriklerinde her zaman sıkıntı olur.
Derisi falan tabii şeydir de babadır da.
Çünkü az üretildiği için kalite kontrolü ona göre farklı
Hı hı.
Hmm. Sade olması önemli değil. Ben sadeliği çok severim arabada da. Bu böyle
olur. Bu Bugatti'de bu kesinlikle
hani neyi kullandık biz geçen gün ya? Hawk verdi Fiat'ın.
İçi onun gibi ya.
Mevzu bahis değil yani.
Her şey kaliteli.
Her şey en üst seviyede. Mesela
Ya olayı, arabanın olayı top speed, map speed sabaha kadar olsun oğlum. Arabanın olayı içi değil ki. Amına koyayım üç milyon euroya araba alıyorsun. Ducato ha.
Air'in ortası
Bak şurası Ducato ya.
karbon, yani oturduğu yer. İçerisi.
İçerisi çok acayip ya. Abi gerçekten fark.
beş yüz kilometre hız göstergesi var.
Evet, o, o inanılmaz bir şey zaten arkadaşlar. Yani
Eskiden Bugatti'de şeyde Veyron'da orada güç güç versin.
güç göstergesi vardı. Bunda beş yüz kilometre hız göster.
Bunu hıza döndürdü.
Abi içi full alakantara ve karbon fiber olduğu için hafif olması için böyle bomboş olması gerekiyor. O yüzden içi bomboş. Oğlum içi bomboş demek dümdüz yapmak mı? Ben harbiden anlamadığım için söylüyorum. Şimdi ben en tasarımcı gözüyle bakıyorum. Biz sadece sadeyi her zaman kullanırız. O sade güzel bir şeydir. Minimal olması, böyle göz yormaması falan. Ama şimdi yani ne bileyim mesela şuradaki havalandırma mı ne bu bilmiyorum ne olduğunu, çıkıntılar. İşte vitesin yapısı, yani bunların tasarımıyla, tasarımıyla ağırlığının çok alakası yok. Sen gene tasarımını güzel yapar ama hafif yaparsın. Evet, full el yapımıdır bu araba. Her şeyi elle dikiyorlardır falan. Onlar okeyim arkadaşlar. Tamam, alın amına koyayım. Tamam, özür dilerim ya. Ben beğenmedim ya. İkna mı edeceğiniz beni oğlum? <laughs>
Of. Bas, bırak. Aventadorlar.
Arabayı kullanmışlardır ya. Kükredi be.
Ben şimdi hangi arabadan zevk alacağım abi? Hangi araba heyecanlandıracak beni? Ne olacak şimdi? Evet arkadaşlar, çalıştırıyoruz.
Yalnız ortası güzelmiş ya. <laughs> Böyle ışıklı mışıklı görünce. Vites bir garip ama.
Şu an kaldırıyor biraz arkadaşlar. Burada dört tane mod var. Lift modu, otoban modu, pist modu ve bir de hız modu Bugatti'nin. Orada zaten Bugatti logosu var sadece.
Bugatti'de ekonomi modu kullanıyorum.
O en yüksek hıza çıkmak için, yani dört yüz yirmi kilometre hıza. Evet, yavaş yavaş başlayalım. Şunu biraz kısayım. Tuşların hissiyatı falan o kadar güzel ki arkadaşlar. Sadece sol ayak dayama yeri çok dar. Onun haricinde sıfır yüz iki nokta dört saniye inşallah yaptırtır, soracağım. Ama yani arabayı inip binmek falan, yani mesela diğer süper sporlara göre daha
<laughs> Burada bir vizyonsuzluğu gördün mü? Şu dört tane çükü ben havalandırma dedim ya.
kolay. Bu araba süper spor değil, hypercar, yani hiper otomobil. Egzotik şeyine giriyor. Çok kontrollü bir şekilde şu an iniyoruz. Evet, şu an bir sıkıntı yok. Bu arada sıfır iki yüzü de altı sağlıyor. Of, motorun
Ya bunu bir kere herkes orada kullanır kardeşim.
sesi, is engine sound very nice. Şu an iki turbo devrede arkadaşlar, söylediğimiz gibi. Abi çok garip bir hissiyat.
Biraz daha koltuğumu dikleştireceğim. Dediğimiz gibi sadece on iki kilometre kullanabileceğiz. Mümkün olan yerlerde gaza basmaya çalışacağım. Yani Martin'in yanımda gelme sebebi arkadaşlar, arabanın kaskosu o arabadayken geçerli. O yüzden herhangi bir şey olursa diye Allah korusun. Yani önünüzde beş yüz kilometrelik bir hız göstergesi olan bir araba çok garip gerçekten.
Aman abi, aman dikkat et abi. Vurma bir yere.
Şu an gaza dokunmuyorum bile, elli kilometre hızla gidiyoruz. Yani böyle üstünde tutuyorum gazla ayağımı. Ama enteresan yani. Of, turboların sesi. Turbo sound.
Hı hı.
Of, çok acayip arkadaşlar. Bayağı inanılmaz çufluyor yani. Bak şimdi bir küçük duyurayım size de. <laughs> İvmelenmesi o kadar heyecanlandırmadı şu anda. Turbo gecikmesi var. Biraz sözünü geri <laughs> alıyorum şu anda. Yüksek vitesteydim gerçi. Bir küçük vitesi alayım. Yani biraz daha son hız odaklı bir otomobil olduğu için arkadaşlar ilk böyle gaza bastığınızda alıp götürmüyor. Sanki böyle turbo lag varmış gibi çalışıyor ama o turboların basma sesi inanılmaz. Bir de hızlandığınızı hiçbir şekilde belli etmiyor araba.
Yandaki adam sahibi mi? Ya evet, herhalde.
Anında böyle yüz kilometrenin üzerine çıkıyor anında ama hiçbir şekilde hissettirmiyor.
Fabrikanın sahibi. Şu an Doğan Kabak beş yüz yapmamak için <laughs> çok, çok, çok zor tutuyor kendini.
Çok garip hızlanması var. <laughs> Şanzımanın da bu arada çok acayip bir hızı yok şanzımanın da. Böyle etkileyici, yani Bugatti deyince hep böyle acayip beklenti yüksek tutuyorsunuz ya. Biraz daha sanki böyle konfor odaklı gibi tasarlanmış ama tabii bunun olayı tamamen son hızı, yani dört yüz yirmi kilometre hıza çıkmak. Ama arabanın sesi, sound
Sen abi dayı da Rolex Molex takılıyorlar ya.
very nice.
Oh, it's amazing, right?
Amazing.
Yes, amazing.
Hakikaten daha önce hiçbir arabadan, yani çok böyle işte bizim İstanbul'da özgünler <laughs> falan yapıyor arkadaşlar, böyle bin beygirlik şeyler, çok yüklü Evo'lar falan.
Amazing.
Böyle biraz turbo sesleri falan onlara benziyor. Yani böyle tabii yani
<laughs> Martin nasıl tedirgin bak, sağına sola nasıl bakıyor buna. Götü uçukluyor bak, götü atıyor bunun. Bunun büzük böyle kasılmış şu an.
Evo'lar falan. Böyle biraz turbo sesleri falan onlara benziyor. Yani böyle tabii yani egzotik bir arabadan böyle sesleri duymak da enteresan geliyor. <laughs> Basıldı.
Very good, huh?
Arkadaşlar yani biliyorsunuz ki çok araba kullandım ama bu başka bir his yani. Şu an böyle kalbim acayip hızlı atıyor. İçim çekildi. Garip bir his. Yani işte daha önce kullanmadım, siz de biliyorsunuz. Acayip bir güven veriyor araba. Yani bastıkça bas diyor gaza, korkma diyor, bir şey olmaz diyor. Yani hepinize bin beş yüz beygirlik bir araba kullanmayı <laughs> nasip olsun hepinize ama gerçekten çok farklı bir duygu ya. Şurada zaten bin beş yüzü görüyorsunuz hem devirde hem şeyde. İnşallah şu turbo sesleri geliyordur yani.
Ha. Trafik başladı.
Delirdi. Buradan bir sıfır kalkacağım arkadaşlar.
Let's go like this.
Launch control çünkü araba satılacak.
Aa, sıfır kalkıyor.
O yüzden sahibi istemeyebilir bu videoyu izlerse.
<laughs> Gidemedi.
İnanılmaz.
Abi şu köy yolundan bir çıkın da otobana ya.
<laughs> Çok acayip.
<laughs> Nasıl hoşuna gidiyor.
Bir tır geliyor karşıdan. İyice yavaşlayacağım. Ne olur ne olmaz. <laughs> Araba fena. Böyle bir direksiyon hissi bu arada olamaz. Direksiyon acayip yani. Çok kısa bir turu var.
Abi on iki kilometre mi? Yapma ya.
O
Ama on iki kilometreyi otobanda kullansın abi. sekiz kilometre bassa üç yüz dört yüz bitti abi, dön mekana geri gel.
kadar çabuk hızlanıyor ki ayağınızı istem dışı hemen frenin üstüne getiriyorsunuz.
Bir buçuk dakika yeter.
Bir de tabii bilmediğimiz bir yer. Emanet araba, aynı zamanda araba satılacak. Yani böyle bir şey ben olsam mesela yapar mıydım düşünüyorum vallahi. O yüzden çok teşekkür ediyorum Ferhat abiye öncelikle. Yani şimdi aslında Ferhat abi de mesela bu arabayı çok kullanmak ister ama sağ olsun, son bir gazlayayım mı?
Ferhat abim.
<laughs> Ferhat abi de çok kullanmak ister ama sağ olsun böyle bir kıyak yaptı bize. Şimdi son bir kalkış yapıyoruz, bitiriyoruz, geldik.
Okay.
Wow! <laughs>
Ha, adam vazgeçti almaktan.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Thank you very much.
You're welcome.
Konuşamıyorum. <laughs> Görüşürüz. Böyle bir his yok.
Let's go, yeah, around.
Okay.
You can go around.
Okay. İnanılmazdı ya. Ömrüm boyunca unutmayacağım bir şey yani gerçekten. Ferhat abicim tekrar sağ ol.
Martin, Martin miydi adı? Sol gözüyle kilometreyi sayıyor amına.
Abi duygu ve düşüncelerini almak
Abi inanılmaz abi, böyle bir şey olamaz ya. Yani şey gibi böyle bir arabaya yükleyebileceğin kadar şey yüklemişsin ama aynı zamanda yol tutuyor, ısınmıyor, gidiyor, duruyor. Hepsi var, anladın mı? Ya bir arabayı almışsın, modifiye etmişsin ama her şey dört dörtlük çalışıyor gibi. Çok acayip ya. Boynum ağrıdı. Bir de gerçekten yani kendi atıyor, ben atmıyorum boynum.
istiyorum. Bizim.
Vallahi mekan bizim. Ondan ötüyor.
Şu işler bir düzelsin. Şu işler bir yoluna girsin.
Abi
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin.
düzeleceğiz inşallah be. Şu olaylar bir bitsin, düzeleceğiz inşallah.
Bir bitsin bir düzelsin.
Thank you very much. Thank you, thank you very much.
You're welcome. Really. <laughs> It was a pleasure.
Yeah.
It's a nice feeling, right?
Yeah, yeah, very nice.
I was driving that one in Mosheim, always full.
No, no. Ben şimdi hangi arabadan zevk alacağım abi? Hangi araba heyecanlandıracak beni? Ne olacak şimdi?
Abi herkes seninle anlat.
Abi gerçekten çok garip bir hissiyat ya. Yani ben bu kadar konforlu olmasını hiçbir şekilde beklemiyordum. Diğer taraftan araba seni hiçbir şekilde
<laughs> Ben de o seviyedeyim şu an. Biri bir şey söylediği zaman yeah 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 it's amazing. Yeah, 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 come on.
Yani o kadar kontrollü ki araba. Yani
Oğlum Doğan Kabak umurunda mı sence şu an adam Bugatti'ye biniyor ya?
Yürü yürü demiyor mu?
abi hiç korkutmuyor araba seni. Böyle bir şey olamaz.
Götü mötü.
Hiç götte mötte hiçbir şey yok. Hiç en ufak bir şey yok yani. <laughs> Viraj çıkışında otur gaza ok gibi çıkıyor, devam ediyor. Çok tabii ki arkadaşlar şansımız olmadı ama işte bir iki yerde bir iki atraksiyon yaptık.
Abi zaten arabayı alan da bu kadar.
Ama dünyada da bilmiyorum kaç tane örneği vardı. Bundan bir sonrası uzay mekiği.
Artık uzay mekiği. NASA.
Neonix hoş geldin.
Tanıdık var NASA'da.
Three days later.
And liftoff of Space Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply.
O zaman izle.